Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber Project Pan'in sekizinci güncellemesindeyiz. Evet. Artık bu Project Pan'deki ürünler bir tık azalmaya başladı. Çünkü elimdeki ürünleri eritmeye başladığımı fark ediyorum. O yüzden yenilerini almadıkça şu an mesela bu Project Pan harici kalan bütün ürünlerim günlük hayatta normal kullandığım tek tük kalan ürünlerim olmaya başladı ve bu beni gayet mutlu ediyor. Çünkü eskiler gittikçe yenilerini almaya yer açılmış oluyor. Zaten kozmetik alışveriş de gelecek yani. Önce ben bunu Instagram'dan da duyurdum. Hatta biraz önce duyurdum. Önce e, bir yaza giriş alışverişi yapmayı düşünüyorum bu aylarda. Yani haftaya ya da sonraki haftaya o gelir yüksek ihtimalle. Uzun süredir kozmetik alışverişi yapmıyorum. Hiç yeni bir şey denemiyoruz. Kozmetik alışveriş yapacağım. Güzel ürünler seçeceğim. Çünkü elimdeki ürünler gerçekten hem bu video serisi sayesinde hem de kendim de günlük hayatta kullandığım için azalmaya başladı artık. Öyleyse ben önce rujlarla ilerlemesi daha net gözükebilecek ürünlerle başlayacağım. Sonra diğer kutululara geçeceğiz artık. Hızlıca başlıyorum. Önce rujlarımız vardı. İki tane biliyorsunuz. Stick formda olan. Bir tanesi bu Beauty Girl'ün rujuydu. Pembe ruju. Yani bence gene ilerlemesi iyi. Bana kalırsa ben her ürünü yeteri kadar kullanıyorum ve bence hepsinin ilerlemesi iyi gidiyor. Ama tabii bu e, proje şeyinde, yani bu video serisi dahilinde sizin yorumlarınız bundan daha önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi gidiyor mu gitmiyor mu diye. Eriyip yok olmasa da ilerlemesi var diye düşünüyorum. Şu kadar bile olsa fark ediyor. Dudak kaleminin içine falan sürmeyi çalışıyorum ki zaten ben bunun rengini beğeniyorum. Sadece hep söylediğim gibi durdukça bir tık donma yapıyorlar. Biraz daha böyle katır katır oluyor yapıları. O yüzden aslında bir sıkıntım var. Yoksa kendisiyle, rengiyle ya da işte her gün kullanırsanız yumuşacık erimiş haliyle kaldığında falan bir sıkıntım yok. İkinci aynı sorunu yaşadığım rujum da Beaulis'in rujuydu. Çok acı bir kahve. Bordo'ya çalıyor bunun rengi. Rengini de kendime aşırı yakıştırmıyorum. Çok koyu renk rujlarda ben çok beğenmiyorum kendimde. Taşıyabilen çok güzel taşıyor koyu rujları bence ama bende her zaman çok iyi olmuyor. Bu ton benlik değil bence. O yüzden yani aralarda azıcık değdirip erite erite bu kadar kullanabilmişim bu bir ay içinde. Son stick formda gayet hani ilerlemesini görebileceğimiz ürünümüz ise Like It'ın Star Shine serisindeki highlighter'ıydı. Bunu ben gene severek kullanıyorum ve ben bunu far olarak da kullanıyorum. Yani far gibi de yapıyorum. Böyle elimle alıp gözlerime de sürüyorum. Azıcık dolma yapıyor tabii ki. Dolma yapmıyor diyemeyeceğim. Böyle birikme yapıyor göz kapağında ama bence çok güzel duruyor. Işıltısı da çok güzel. İlk alırken demiştim hani bence miktarı az diye ama çok da azaldığını dahi düşünmüyorum. Katı bir formda olduğu için ne kadar ayda biter hep beraber göreceğiz. Mesela şu an bu bununla ikinci ayımızdır ve bence ilk aldığım zamandakinden çok bir farkı yok yani eriyip bitmiyor sonuçta.
Buradan sonraki ürünlerin Heh, far. Farın da ilerlemesini görebiliriz. Küçük far paletlerini çok seviyorum ve genelde her kozmetik alışverişimde küçük bir far paleti alıyorum. O yüzden yani hep yanımda taşıması kolay olsun, yanımda taşıması kolay olsun diye diye küçük far paleti koleksiyonu yapacağım neredeyse, böyle ikili, üçlü falan diye. Bu da onlardan biriydi ama renklerini çok beğeniyorum ve zaten günlük hayatta da çok sık kullandığım için bu projeye ekledim ki ilk biten bu olsun, en azından sonrakilere yol açılsın. Çünkü elimde daha küçük küçük bir sürü far paleti var. Biraz daha pembesi de oyuklaştı. Kahverengisi de oyuklaştı. Bunun metal kısmı daha çok gözükmeye başladı beyazının. Bu arada biz far bozulmaz diyoruz ya, farlarınızın bozulduğunu göz kapağınızı acıttığı zaman anlayabilirsiniz. Ben eski farlarımda bunu yaşamıştım. Bir tane ilk aldığım far paleti vardı benim, City Color markasının. O sonra gratisten gitti. Niye gitti bilmiyorum. Far paletleri de gayet güzeldi bu arada ve çok uygundu. Ben onu altı liraya mı ne almıştım zamanında. Benimle yani bayağı yıllar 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 boyu geldi. Daha sonra bir yerde artık tıkandığımızı anladım. Çünkü gözüme sürdüğüm zaman göz kapaklarım artık acımaya başladı. Kirpik dibi enfeksiyonuna doğru gitmeye başladı. O şekilde ayırt edebilirsiniz çok eski farlarınızı. Far paletini de yolladım. Daha sonra bir far kalemimiz var. Bunların ben boylarına bakmadım. Gidip eski videomu izleyip geliyorum. Evet, önceki videomdan notlarımı alıp geldim. Bu arada bence yeni kalem ekleyebiliriz. Çünkü ben kalem serileri denedikçe benim elimde çok fazla göz kalemi ve dudak kalemi birikecek gibi duruyor. Ve şu anda da halihazırda birikmiş durumda. Çünkü bir de bu e, dörtlü kalem şeyinden birini çıkaracağım ben. Şöyle bir cetvelim var. T cetveli bu. Buraya koyup buradan ölçeceğim. Tam dokuz santim. Like It dudak kalemi dokuz santim olmuş. Yarım santim Like It dudak kalemi azalmış. Şunu ben çıkaracağım. Çünkü bu gene böyle dudak kalemi bozulmaz diye düşünüyordum ben de. Belki siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Ama uçuk çıkarmaya ve böyle sürdüğünüzde dudağınızı yakmaya başlarsa, yani böyle acıdığını, mesela sildikten sonra ya da makyajınızı yıkadıktan sonra acıdığını hissederseniz dudağınızın, o zaman onların da tarihi geçmiştir artık. Bu zaten çok eski. Bu zamana kadar bile iyi dayandı. Bunu çıkaracağım. Yerine zaten yeni ekleyeceğim dudak kalemleri var. Hemen bir boyunu ölçeyim ama. O altı virgül sekizmiş ve beş buçuk santim olmuş. bir virgül üç santim küçülmüş ama bunu artık atacağım. Far kalemimize bakalım.
yedi. yedi santim. yedi virgül yedi santimmiş. sıfır virgül yedi milim azalmış. Şu ten rengi göz kalemini bir daha ölçeceğim. sekiz. sekiz santim. Hepsini bir söylüyorum. Emily'nin ten rengi göz kalemi bir santim azalmış. Dudak kalemi Like It'ın sıfır virgül beş mililitre azalmış. beş milim azalmış. Far kalemi de sıfır virgül yedi milim azalmış. Devam ediyorum artık. Bu gloss'u ben çok seviyorum. Hem allık hem far hem de ruj yaptığım bir gloss bu benim. Plaj çantalarımı hep atıyorum ve farklı renginde yaza doğru alacağım kesinlikle. Şöyle kapağını çıkardığım zaman çok azıcık sıkıp biliyorum. Yani şu kadar bir boşluk var içinde. Bakın. Bence anladınız. Yani böyle sık bastırınca çıkıyor içinden. Sadece böyle sıkıp sıkıp bırakırsam içinden ürün çıkmıyor. Yani o seviyedeyiz. Bunu da böyle katlaya katlaya gideceğiz zaten. Katlaması çok güzel oluyor çünkü. Flormar allık. Bunun kesinlikle yenisini alacağım. Bitmek üzere. Öbür ay kesin biter ama ben hep bitmedi bitmedi diye devam ettiriyorum bunu böyle sıyıra sıyıra. Belki şurasını çıkartıp içine direkt sokabilirim. Ama yani şu anda da yüzümde bu var. Bayılıyorum. Bayılıyorum bu allığa. sıfır iki numarasıydı galiba. Aynı şekilde Flormar'ın Dewy Lip Glaze'lerinden bir e, şeyi vardı bu. Neydi bu? Gloss. Bu da hep dediğim gibi zaten ben bitti dediğim zaman bittiğini anlayabileceğimiz bir ürün ama içinde hala şöyle karıştırdıkça ürün var. Görüyorsunuz içinde boşluklarla ürün var ama boşluklarla var. Ve son ürünüm Golden Rose'un aydınlatıcı kalemi. Bunu da ben çok seviyorum ama galiba Kiko'nunkini alacağım. Kiko'nun aydınlatıcı kalemini güzel diyorlar. Farklı bir aydınlatıcı kalem öneriniz olursa ona da bir bakabilirim. Bu daha böyle simli simli duruyor. Daha böyle doğal durmuyor da daha simli bir highlighter gibi duruyor. Ee, sanırım Kiko'nunki doğal bir ışıltı gibi duruyormuş. Daha ıslak görünümlü duruyormuş. Yani simli değil de ıslak duruyormuş. Highlighter kalem olarak öneriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bunu açarak kullanmıyorum. Arkadan ittirerek kullanıyorum. Boyutuna bakabiliriz ya bence. Bakalım mı? İçinde de daha ürün vardır kesin bu arada. Oha! Bence çok vardır bunun bitmesine. <laughs> Böyle ölçebiliriz diye düşünüyorum şu an bunu. Dudak ve göz kalemi seçip geleceğim. Biraz abartmış olabilirim. Bu kadar çok kalemi ne kadarının ilerlediğini hep beraber görelim istiyorum. Beaulis'ten üç tane dudak kalemi seçtim. En son bu seriyi denemiştik zaten sizinle. Asansörlülerden e, Pink Charm isimli. Benim gözlerim görmüyor. beş yüz altı numaralı. Bu da benim en sevdiğim ve şu an dudağımda da olan rengiydi. iki yüz yedi numara Urban rengi. Hemen boyutlarına bakalım.
Oo, zaten bu kadar kalmış. Bu daha yenilerde tabii ki ama gene de kullandım yani. Seviyorum. Bunun da boyutu böyle. Asansörleri gösterdim. Sadece normal kalemler kaldı. Bir tane Beaulis dudak kalemi beş yüz bir Rose rengini seçtim. Bunun boyutu hemen bakıyorum on bir santim. Bunlar da hep Like It göz kalemleri. En sık kullandığım ama bazen kullanmayı unuttuğum göz kalemleri. Mürdüm var. Simli bir açık kahve var. Koyu bir kahve var ve beyaz göz kalemi var. Aşağı yukarı hepsi on bir santim falan. Şimdi tek tek kodlarına bakarak söylemeyeceğim. Öbür şeyde ilerlemelerini görürüz bunların. Öyleyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya yazıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.